Merhaba. Kazanım 35 testini birlikte çözelim. Evet, denkleminin çözüm kümesi verilmiş. Çok güzel. Peki bunu kim oluşturuyor? X oluşturuyor. Aslında x neymiş? Eksi 2'ymiş. Şimdi denklemin çözüm kümesi verilmiş. A kaçtır? X'in eksi 2 olduğunu biliyordum. Çok önemli bir şey vardı. Neydi o ya? Görmüştük konuda da. Denklemin kökü denklemi sağlar. Peki bu x eşittir eksi 2 ne demek? Denklemin kökü demek. Git yerine yaz işte. Ama dikkatli yazalım. Bir şeyi kanki bir yere yazarken parantezle yaz. Özellikle eksi bir sayıyı, hani artı için demeyelim de hani özellikle eksi bir sayıyı bir yere yazarken parantezle yaz, tamam mı? Bak benim gibi yaz şöyle. Gördün mü? Yazdım. Eksi 3 eşittir 5 çarpı bak eksi 2. Gördün mü? X gördüğüm yere onu yazdım. Artı 4. Şimdi işlem yapalım. Eksi 2'yi dağıtalım. Eksi 2a eksi eksi artı 4 eksi 3 eşittir. Eksi 10 artı 4. Tamam. Eksi 2a artı 1 eşittir. Eksi 10 artı 4 ne yapar? Eksi 6 yapar. Peki nasıl yapalım? 1'i öbür tarafa gönderelim. Eksi 2a eşittir. Şimdi eksi 1 eksi 6 oldu. Peki eksi 2a eşittir eksi 7 oldu. Hadi senin için eksileri de götüreyim. 2a eşittir 7 oldu. O zaman a kaçtır? 7 bölü 2'dir. Cevap Bursa. Anlaştık? İkinci soru bu ne? Bu ne? Bilye herhalde. Yuvarlak mavi bir şey. Tamam. Yuvarlak şeklindeki mavi boncuk x gerçel sayısını temsil etmek üzere. Tamam. Şimdi bak burası nasıl temsil edilmiş? 3x diye. Burası nasıl temsil edilmiş? 2x eksi 2x diye. Bak o zaman üst ve alt olarak verilmiş ya. Şimdi burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4. Bak 4x aşağısındaysa 1, 2, 3 eksi 3x. Anlaştık mı? Tamam. O zaman anladık olayı. Peki buna bir bakalım. Şimdi yukarıda kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Yani aslında şurası ne olacak? 5x. Hatta yukarı yazayım da ben. 5x. Tamam. Eksi olacak da buradan kaç tane var? M tane var. Eksi mx olmuş olacak işte. Tamam. Peki diyor ki denklem düzeneğinin eşiti 6. Aa, bu 6'ymış o zaman. Çok güzel. Ve bu denklemi sağlayan x değeri eksi 2 olduğuna göre. Aa, x de eksi 2'ymiş işte. Değil mi? Ha, x de kaçmış? Eksi 2. Bak şimdi dikkatli olacağız. Eksi 2 yerine yazarken nasıl yazacağız? Parantezli yazacağız. Öğretmenin öyle söyledi. Tamam, bak şimdi burada da yazıyorum. Gördün mü? Eşittir 6. Çok güzel. Burası eksi 10. Bak şimdi eksi eksi ne yaptı? Artı. 2m eşittir 6. Peki eksi 10'u gönder öbür tarafa. 2m eşittir 16. Her tarafı 2'ye böl. M eşittir 8. Gördünüz mü? O zaman cevap ne olacak? Ceyhan olmuş olacak.
Üçüncü soru. Denkleminde x eşittir eksi 2 için y değeri kaçtır? Tamam bana zaten söylemiş x yerine git eksi 2 yaz demiş. Hadi yazalım. Ama parantezli yazalım. 5 çarpı eksi 2. Tamam. Eksi 3y iyi. Bölü eksi 2. Şimdi buraya parantez koymaya gerek var mı? Var. <laughs> Y eşittir 2 çarpı eksi 2 eksi 3. Tamam. Gerekli işlemleri yapalım. Eksi 10. Eksi 3y bölü eksi 2 artı y. Tamam. Burası kaç geldi şimdi? Eksi 4. Hatta bu işlemi şöyle yapalım. Eksi 4 eksi 3. Yani aslında eksi 7. Tamam. Buraya da eksi 7 yazayım. Şimdi bunun altında gizli bir 1 var ya. Şöyle tık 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 yapalım. Şuraya da şöyle gizli birimizi yazalım. Şimdi ne yapalım? İçler dışlar. Çarp. Eksi 10 eksi 3y eşittir. Eksi 7 ile eksi 2'yi çarpalım. 14 artı 14. Eksi 7 ile artı y'yi çarpalım. Eksi 7y. Tamam. Bunu mu? Şunu bu tarafa göndereyim. Bunu da bu tarafa göndereyim. Eksi 3y artı 7y eşittir. 14 artı 10. Tamam. Burası kaç yaptı? 4y. Burası kaç yaptı? 24. Her tarafı 4'e bölersek y eşittir 6, cevap Edirne olmuş olacak.